Şimdi C H P'nin mitingleri oldukça konuşuluyor.
Evet.
Biliyorsunuz Saraçhane mitinglerini konuştuk. Orada rakamlar verildi. Siz bir hesaplama yaptınız. Siz o hesaplamalar konusunda da iyisiniz. Şimdi Yozgat'tan da bir milyon haberi geldi. Biz Yozgat'ta böyleysek geliyor gelmekte olan demeye başladılar.
Yanlış bilmiyorsam Duygu Hanım, Yozgat'ın nüfusu kaçtı? dört yüz on beş bin olması lazım diye düşünüyorum. Yani hatta evet, ben dört yüz on beş bin diye biliyorum Yozgat'ın nüfusunu.
Soralım arkadaşlarımıza da kaçmış tam olarak?
Nasıl bir milyon kişi <laughs> gelmiş bu konuda hakikaten e, mümkün olmayabilecek bir rakam. Tabii e, evet arkadaşlarım doğru söylüyorsunuz diyorlar. dört yüz on beş bin nüfusu var, bir milyon kişi geldi diyor. Bunlar var ya, boş alan buldu mu nasıl atacaklarını şaşırıyorlar. Şimdi bakın, Yozgat'ta altı bin kişi vardı yoktu.
altı bin kişi mi?
altı bin kişi bu kadar. Toplasanız elinden, sonundan, başından aşağıya altı bin kişi vardı.
Aranızda devasa bir fark var söylemlerde.
Duygu Hanım, Duygu Hanım dört yüz on beş bin nüfusu olan bir yerde bir milyon kişinin geldiğini söylemek insanın aklıyla alay etmek demek. Yani İstanbul'da bir miting yapıp otuz iki milyon insan geldi demek gibi bir şey bu yani. Mümkün değil böyle bir şey. Aynısı e, Yozgat için de geçerli. Tabii Yozgat'ta bu durumun içerisinde altı bin kişi gibi bir rakam toplama durumu oldu. Peki bu topladıkları rakamları nasıl topladılar?
Onu da konuşalım.
Şimdi bir bakalım. Hep birlikte.
Nasıl toplandı o kadar? Yani altı bini bile siz Yozgat'tan değil etraftan mı toplandı <laughs> diyorsunuz?
altı bin kişi topladılar Duygu Hanım. Duygu Hanım, bizde her şey ispatlı.
Peki.
Biz C H P gibi boşa sallamıyoruz, atmıyoruz. AK Partililer doğru söylerler, söylediklerini ispat ederler. Bakıyoruz. Gemerek İlçe Örgütü, Hafik İlçe Başkanlığı, Sarıkışla İlçe Başkanlığı, Sivas İl Başkanlığı. Yani Sivas'tan gelmişler Duygu Hanım. Sivas'tan. Sonra da ne yazmışlar? Yozgat'ta bir milyon kişi topladık. bir milyon kişi toplamadınız. altı bin kişi geldi. Ya siz Yozgat'ı, bunlar ne zannediyor biliyor musunuz?
Ya Yozgat'tan hani AK Parti'ye çok fazla oy çıkması, şimdi durum değişti algısı mı yaratılmaya çalışılıyor bu mitingle?
Duygu Hanım. Duygu Hanım, yüzde ikilik vesaire bir oylarının olduğu bir yer Yozgat.
Hı hı.
Şimdi Yozgat dediğimiz yerde Yozgat'ın insanı bu anlamda hamdolsun her zaman hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerek Ankara'da olsun, gerek Türkiye'nin dört bir yerinde olsun. Her zaman AK Parti'ye destek vermiş olan bir vatandaşımızdır hepsi. Ben Yozgatları çok severim. Ankara'daki Yozgatlar da sık sık görüştüğümüz için söyleyebilirim. Yozgat Cumhuriyet Halk Partisi'ne benim gördüğüm kadarıyla tırnağını vermez. Yozgatlılar böyledir. Bunu zamanı geldiği zaman göreceğiz.
Seçimde.
Size bugünü tarihini unutmayalım. yirmi bir sıfır dört tarihindeyiz.
Tamam. Çok merak ediyorum Yozgat'tan nasıl bir şey gelecek.
Yozgat seçimlerinden sonra diyeceğim ki size, bak bakalım diyeceğim bütün vatandaşlarımıza Yozgat'tan Cumhuriyet Halk Partisi kaç oy almış diyeceğim.
Konuşalım bunu.
Şimdi Yozgat'a tabii gidelim, buyurun.
Miting alanına gidelim mi? Onu da konuşalım mı? Bir bakalım Özgür Özel miting alanına nasıl gelmiş? Buyurun lütfen.
Tabii buyurun.
yirmi beş Mart iki bin on dokuz tarihinde attınız. Diyorsunuz ki inanmayacaksınız ama C H P'den her çiftçiye bedava traktör demişsiniz. Nerede traktörler?
C H P'li belediye seçerseniz işte beş yılın sonunda e, herhalde bir traktör alacak kadar sizin yüzünüzü güldürür falan. Ama çarpıcı olsun diye C H P'ye oy verene traktör bedava, çarpıcı olsun diye C H P'ye oy verene traktör bedava.
Ya adam demiş ki Duygu Hanım sizi bir kere kandırdım. Bir daha kandırıyorum diyor. Neymiş traktör meselesi? C H P'ye oy verin, bir verene bir tane daha veririz diye kandırdık diyor. Şimdi gene traktöre bindi geldi.
Slogan olarak kullandık diyor. Yine traktör var. Traktörün üstünde el sallıyor. Gayet de neşeli görünüyor dediğiniz gibi.
Duygu Hanım, şimdi o traktörlerin görüntüleri vardı. Arkadaşlar hazırladılar mı?
Evet, onlar da gelsin.
Bir göster. Şimdi bakın özellikle şuna bakalım. Bu şu resmi bir göster bak. E, rejiye rica ediyorum. Evet. Bu traktör eski model e, bir traktör meselesi.
Çiftçiler de traktörlerle geldi.
Şimdi arkadaki traktörlerin nasıl traktörler olduğunun görüntüsünü bir verin arkadaşlar. Bir verelim bakalım. Evet. Şimdi Duygu Hanım soldan geliyor.
O görüntülerde.
AK Parti hükümetiyle Allah'ın izniyle son model alınan traktörler geliyor. Lütfen görüntüye bakın. Hepsi son model traktörler. Özgür Bey nasıl traktöre binmişti? Bir göster değerli reji. Bu, buna binmişti. Bir daha gösterin o görüntüleri. Evet. Ben Sayın Özgür Özel'e şu açıdan teşekkür ediyorum. Daha deminki ilk görüntüleri gösterir misiniz? O yolun kenarında gelen traktör görüntülerini. Şimdi Sayın Özgür Özel'e şu anlamda teşekkür ediyorum. AK Parti dönemindeki alınan son model, yani bugünkü değeriyle üç milyon T L değerinde olan o traktörleri oraya getirip AK Parti'nin yaptığı aslında bu büyük icraatı, çiftçiye olan yardımı gösterdiği için ben kendisine teşekkür ediyorum. Ya sizin zamanınızda Cumhuriyet Halk Partililer, bırakın çiftçimiz bizim son model traktör almayı, Özgür Özel'in bindiği traktörün lastiğini alamazdı. Bakın çok açık konuşuyorum. Şimdi bir takım sahtekarları getirdin konuşturmak için, göstereceğim onu da. Yani adamın son model traktörü var, kepçesi var.
Ama evde ekmek yok, yandık bittik diyor.
Sonra evde benim ekmeğim yok, yiyeceğim yok diye adamı getirdiniz. Adamın Cumhuriyet Halk Partili olduğu da ortaya çıktı. Bunu da şimdi birazdan göstereceğim. Yani bu yapılan mitingde durum bu. Şimdi Yozgat üstünden konuşursak Duygu Hanım. Yozgat'ta şehir hastanesi var. Yılda bir nokta iki milyon tane vatandaşımızın burada tedavisi yapılıyor.
Şimdi biz konuşurken rakamlara dayalı konuşuruz. Yozgat'ta bir hızlı tren var. Git bir gözünle gör. Yani oradan bir o hızlı trene bin. O hızlı trenin keyfini bir yaşa. Siz bugüne kadar hiçbir zaman Yozgat'a uğramayan, orayla ilgili en ufak konuşmayan insanlardınız. Ve bugün Yozgat'ta elhamdülillah çiftçi kardeşimize son model traktörler gitmiş. Bunu zaten arkadaki konvoyunuzda çok net olarak görebiliyoruz. Bu anlamda da size teşekkür ediyoruz. Evet.
Şimdi yine Yozgat mitingine gidelim. Çiftçi olarak lanse edilen Ersoy Ersoy var. Onun sözleri gelsin bakalım, üstüne konuşacağız, kim olduğunu anlatacak Sayın Gökçek bize.
Gelsin.
Cumhuriyeti kurtarmaya geldik. Bıktık bu adamdan, bıktık, bıktık. Ne malımız kaldı ne mülkümüz kaldı. Tamamı borç bunların. Ocağımız battı. Daha öncesi her şeyden evvel Cumhuriyeti kurtarmaya geldik. Cumhuriyet elden gidiyor. Adam tarikata oynuyor.
Şimdi bir çiftçi baktığınızda öyle görüyoruz. Cumhuriyet elden gidiyor. Biz buraya Cumhuriyeti kurtarmaya geldik, bıktık, paramız yok, bittik, yandık diyor. Ersoy Ersoy adı.
E, Esenli Sulama Birliği Başkanlığı yapmış bir e, kişi kendisi.
Evet, kendisi kim? Yani düz bir çiftçi değil.
Değil. Ve bu noktayla alakalı olarak da tabii siyasi bir tarafı var.
Siyasi bir tarafı var, öyle anlıyoruz.
Kendisinin buyurun koyayım şöyle. Kendisi Cumhuriyet Halk Partili Duygu Hanım. Hem Cumhuriyet Halk Partili hem de buraya getirilmiş bir provokatör. Tam tersine bu noktada kendisinin aldığı kepçeler, kendisinin aldığı malzemeler ortada. Bunların da fotoğrafları var. Sosyal medyada yer aldı. Daha sonrasında kendisinin de görüyorsunuz makamda çekilmiş fotoğrafları var. Bu kişi kalkıp konuşma yapıyor. Vatandaşı bu anlamda etkilemeye çalışıyor. Tekrar söylüyorum. Göreceğiz bir dahaki seçim Yozgat'ta. Bakalım yüzde ikiyi Cumhuriyet Halk Partisi geçebilecek mi?
Biz de takip edeceğiz bunu diyelim.
Evet. Şimdi bakın size bir konuyu daha bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz zannediyorum şu kişi olması lazım.
Evet.
Arkadaşlar yine görüntüsüne bir baksınlar içeriden ama bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu andaki Yozgat İl Başkanı.
Hı hı.
Bu kişi S H P zamanında belediye başkanlığı yapmış. Zimmet ve yolsuzluk suçundan, evet bu kişi şu an ekrana gelen kişi altı yıl üç ay ceza yemiş. Bir buçuk senede cezaevinde kalmış. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni bir kültürü daha bugün öğrenmiş olduk. Götürmeyeni de il başkanı yapmıyorlar. Bırakın bakın. Şimdi Duygu Hanım bunlar sadece götürenleri göreve getirmiyor. Götürmeyeni de göreve getirmiyormuş. Bunu da gördük. Şimdi ne yapmış? Zimmet ve yolsuzluk suçundan altı ay üç ay ceza yemiş adamı il başkanı yapmışsınız. Bir buçuk senede cezaevinde kalmış. Hayırlı uğurlu olsun Cumhuriyet Halk Partili. Halk Partililere söylüyorum. Bundan sonra demek ki C H P'nin il başkanlığına aday olurken Herhangi bir ilinden ne kadar götürdünüz, bunun da ne kadar önemli bir durumda olduğunu hep birlikte görüyoruz Duygu Hanım. Evet, bütün Cumhuriyet Halk Partililere hayırlı uğurlu olsun. Yozgat'a da götürmüş olan bir il başkanını getirmişler.
Daha titizlikle seçmek gerekmez mi yani il başkanlarını, değil mi? Siyaset yapacaklar, vatandaşın güvene ihtiyacı var.
Duygu Hanım, ama bunu siz söylüyorsunuz. Yani sizin titizlik anlayışınız götürmeyen, para çalmayan, evet hizmet edecek.
Hizmet edecek.
C H P öyle değil. C H P diyor ki ne kadar götürürsen o kadar iyi göreve getiririm. Şimdi Özgür Karabat mali işlerden sorumlu ve ne yaptı?
Peki.
İstanbul Belediyesi'nin en büyük otobüs ihaleleriyle ilgili işte mali biliyorsunuz müşavirliğini yapan firmanın içerisindeydi. Şimdi ne oldu? Genel Başkan Yardımcılığına geldi. Bakın. Bu adam götürmüş, il başkanı olmuş. C H P'de sizin dediğiniz kriterler yok. Önce bir başta vukuatınız olacak. Bir cezaevine gireceksiniz, çıkacaksınız yolsuzluk, rüşvet konularında hemen sizi iyi bir yere getiriyorlar. Evet.
Peki, şimdi devam edelim. Yine Yozgat'ta devam edelim. Şimdi bir isim daha çıktı karşımıza, biliyorsunuz Sadık Erdoğan. Biz artık bıktık, artık da korkmuyoruz diyor.
Evet.
Orada sarıklılara papuç bırakmayacağız diyor.
Evet.
Sosyal medyada da oldukça konuşuldu. Gelsin bakalım kimmiş kendisi.
Korkmuyoruz, yılmıyoruz, susmuyoruz. Yani gerekirse ölümüse ölüm, kalımısa kalım. Biz Yunan'ı, İngiliz'i, Fransız'ı denize dökmüş adamık. Kusura bakma biz sarıklılara da papuç bırakmayacak. Kusura bakma biz sarıklılara da papuç bırakmayacak.
Korkmuyoruz, ölümse ölüm, kalımsa kalım, biz artık kusura bakmayın, pap- sarıklılara papuç bırakmayacağız diyen biri çıktı karşımıza yine.
Şimdi tabii sarıklara pabuç bırakmayacağız demek aslında temel itibariyle Müslümanlara pabuç bırakmayacağız demek.
Hı hı.
Burada hedef alınan sarıklı diyerek hedef alınan Müslümanlar. Yani işte bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir zihniyetinin zaten ölmediğini, her zaman ayakta durduğunu ben her yayında söylüyorum. C H P değişmez. C H P budur.
Küçümseme.
Cumhuriyet Halk Partisi her şart adı altında arasından mutlaka bu tür İslam düşmanlığı yapan adamları çıkartır. Bunu unutmayın. Ya ne düşmanlıkmış bu sarıklılara, efendime söyleyeyim çarşaflı ablalarımıza, başörtülülere, namaz kılanlara, hepsine hakaret eden bu zihniyettir. İslam deyince aklıma çorap kokusu gelir diyen zihniyetin temsilcileridir bu adamlar. Bakın inanın. Anadolu'daki insanları çok affedersiniz, öküz Anadolulu diye söyleyen zihniyetin devamıdır bu adamlar. Çok net söylüyorum.
İkna odalarını kuran zihniyetin devamıdır bu adamlar. Bu C H P'dir. O yüzden C H P, açık ve net söyleyeyim, bu ülkede hiçbir zaman tek başına iktidar noktasına gelemiyor. Niye? İnsanların diniyle olan bu savaşlarını, bu e, kendi işlerindeki bu kinlerini bitirmedikleri süreç içerisinde çok açık ve net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçiş olmaz. İşte sarıklılara papuç bırakmayacağız. Sarıklı demek ne demek ya? Çok da güzel bir şey demek. Ne var sarıklardan niye bu kadar rahatsızsınız ya? Niye size sarık bu kadar rahatsızlık veriyor? İslam'dan dolayı. Bunu açık ve net konuşmak lazım.
Müslümanlığı hedef alıyorlar diyorsunuz.
Evet.
Orada bir hala barışıklık, iç barışıklık yok yani Müslümanlıkla bunu ifade etmeye çalışıyorsunuz.
Yok. İslam düşmanlığı. İslam düşmanlığı. Bunun başka bir anlamı yok. Özgür Özel çocukların Kur'an kursuna gitmesini doğru bulmadığını söylemeye kalkar. Eski çağlardaki bir anlayış demeye kalkar. Hala bakın bu şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Bu zihniyet aynı zihniyettir Duygu Hanım. Bunlar değişmez. Bunlar özgürlükçü değil. Bunlar yasakçı zihniyet. Çok net.
Bunlar